Arkadaşlar biz Uçmakdere'ye geldik. Evet, insan buradan uçuyor. <laughs> Biz uçmayacağız bugün. Ben YouTuber olacağım <laughs> diyorum.
Şöyle bir geleyim araya. Ben kuzenim. Neden insanlara çekiyorsun hayali?
Hayal değil.
Diyorum ki Gökhan hiçbir şey taşımıyor. Helin iki tane sırt çantası.
Yükseliyor işte çok hızlanınca.
Dın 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 dın.
Elim bunu böyle kapı.
Arkadaşlar biz şu an Uçmakdere'deyiz hala.
Ya saat bir tık daha erken olsun. Videoyu ben aldım.
<laughs>
Kaptan olarak. Bu almayı düşünmüyorum. Evet, farkındayım olabileceğimin. <laughs> Kameraya çok yakıştığımın. Sadece şöyle bir düşüncem yok bu aralar. Fazlayım çünkü her şeye. Hani <laughs> hangi alan beni tanıyacak bilmiyorum.
Video. I give my